Yıl Temmuz 1995, Srebrenica. Avrupa'nın ortasında, Bosna'nın doğusunda. Srebrenica Birleşmiş Milletler tarafından güvenli bölge ilan edildi. 11 Temmuz 1995'te Birleşmiş Milletler gözetimindeki bölgede Sırp birlikleri tarafından 8372 Müslüman Boşnak katledildi. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da gerçekleşen en büyük soykırımdı. Ta ki Gazze'ye kadar. 2025 Gazze. Birleşmiş Milletler koridorlarında kararlar oylanırken Birleşmiş Milletler verilerine göre şehit çocuk sayısı 20 binden fazla. Resmi rakamlar 57.762 Gazze'linin şehit olduğunu söylüyor. Bunlar sadece cansız bedenlerine ulaşabildiklerimiz. Harvard Üniversitesi'nin raporuna göre gerçek şehit sayısı 400 bini buluyor. Soykırımın adı değişiyor, hedefi değişiyor, tarihler ve rakamlar değişiyor. Sustukça her şey yeniden başlıyor. Oysa Aliye İzzetbegoviç ne demişti? Unutulan soykırım tekrarlanır.